Evet, Konya Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla Kudüs'e geziye gidiyoruz. Biletim, pasaportum, her şeyim hazır. Şu anda Konya e, Havalimanı'ndayız. E, buradan öncelikle İstanbul Havalimanı'na gideceğiz. Oradan da e, İsrail Tel Aviv Ben Gurion Havalimanı'na varacağız. Oradan e, Kudüs ve diğer e, şehirleri gezdikten sonra yolculuğumuz sona erecek. Birkaç günlük bir gezi olacak. İstanbul Havalimanı'nda görüşmek üzere. Evet, şu anda Konya'dan kalkan uçağımız İstanbul Havalimanı'na gitmek üzere yola çıktı. Şu anda kalkışımızdan önce kısa bir kesit görüyorsunuz. İstanbul Havalimanı'nda görüşmek üzere.
Konya'nın maviliklere açılan kapısından, İstanbul'un yeni ve büyüleyici havalimanına doğru yola çıktım. Uçağın penceresinden, Konya'nın tarihi topraklarının yavaşça ufukta kayboluşunu izledim. Motorların gümbürtüsü eşliğinde, gökyüzünün sonsuz mavisine doğru yükseldik. Bulutların arasında süzülürken, dünyanın ne kadar da büyük ve keşfedilmeye değer olduğunu bir kez daha fark ettim. Yolculuğumuz, Konya'dan İstanbul'a, Türkiye'nin iki güzel şehrini birleştiren bir macera. Bu yolculuk, yaklaşık bir saat on beş dakika ile bir saat otuz dakika arasında sürüyor. Her saniyesinde, pencereden dışarıya baktığımda, altımızda uzanan manzaraya hayran kaldım.
Şu anda İstanbul Havalimanı'ndayız. Yeni yapılan. Ee, uçuşum için e, açılan kapıya doğru gidiyorum. Şu anda bayağı büyük olduğu için hala yürümem gerekiyor. Ee, kapı biraz bayağı ileride. O yüzden yürümem lazım.
İstanbul Yeni Havalimanı'ndan gerekli kontrolleri yaptıktan sonra Tel Aviv Ben Gurion Havalimanı'na doğru uçağımıza binip yola çıktık. Birazdan güzergahı göreceksiniz. Oraya vardıktan sonra havalimanında çekim yapma fırsatım olmadı. Oradan tur otobüsüne binip İsrail'in Yafa kentinde yer alan Hasan Bey Camii'ne gittik. Tur rehberimiz bize çeşitli bilgiler anlattı.
Ek bilgi, ayrıca İsrail'de pasaportunuza damga vurulmuyor, onun yerine izin kağıdı veriyorlar. Böylece İran ve dünyanın birkaç ülkesinde sorun yaşamamış oluyorsunuz. Hasan Bey Camii, İsrail'in Yafa kentinde, Akdeniz'in mavilikleriyle çevrili tarihi bir yapıdır. Osmanlı İmparatorluğu'nun izlerini taşıyan bu cami, bin dokuz yüz on altı yılında tamamlanmış ve o zamandan beri bölgenin manevi atmosferine katkıda bulunmuştur. Fakat etrafındaki yüksek yapılar nedeniyle çürüme tehdidi altındadır. Hemen yanında Yafa Saat Kulesi bulunur. Bu saat kulesi, bin dokuz yüz dört yılında Sultan ikinci. Abdülhamit'in tahta çıkışının yirmi beşinci yılı şerefine yapılmıştır. Yafa'nın kuzey girişinde, Yefet Sokağı'nda bulunur. Burada ilk bölümü noktalıyorum, devamı çok yakında sizlerle. Az önce bittiğini söylemiştim fakat ekleme yapmak istiyorum. Caminin dışından ve saat kulesinden birkaç fotoğraf görmektesiniz. Fotoğraf kalitesi için kusura bakmayın. İlk bölümü izlediğiniz için teşekkür ederim. Gazze'de ve dünyanın dört bir yanında kaybettiğimiz masum canlar için yürekten başsağlığı dilerim. Onların anısı, barış yolunda ilham kaynağımız olsun. Umarım savaşlar son bulur.